Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Bugün videomda iş adamlarına, esnaflara ve benim gibi günün büyük bölümünü cep telefonu, bilgisayar karşısında geçiren kişilere seslenmek istiyorum. Maalesef uzun süre bu çalışma ortamında hareketsiz kaldığımız için arkadaşlar vücudumuzda yağlanmalar, eklemlerimizde kireçlenmeler, sıvı kayıpları vesaire oluşuyor. Birçok rahatsızlığın sebebi bu hareketsizlik. Doktora gidiyoruz. Doktor ne diyor? İlk etapta düzenli beslenin ve spor yapın. Peki spor yapmaya hiçbirinizin vakti var mı? Maalesef hiçbirimizin vakti yok. Başlasak bile arkadaşlar arkasını getiremiyoruz. Bunun için Türk mühendisleri arkadaşlar far infrared teknolojisiyle beş senelik Ar Ge sonucunda müthiş bir ürün geliştirmişler. Pratik tipi, pratik ev tipi bir sauna arkadaşlar. İçine giriyorsunuz. Kafanızı buradan çıkartıyorsunuz. Ellerinizle çıkartabilirsiniz. İşinizi yapabilirsiniz. yirmi dakika içerisinde arkadaşlar iki üç saat spor yapmış gibi tam altı yüz kalori veriyorsunuz. E, bu üç yüz beş yüz gram civarında da kiloya tekabül ediyor. Yağlardan yüz mililitrede arkadaşlar toksin atıyorsunuz vücudunuzdan. bir metrekarelik bir alan kapsıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Satın alma linkini ve iletişim numaramı videonun altına bırakıyorum arkadaşlar. Videoyu mutlaka çevrenizde paylaşın. Sağlıcakla kalın.